Ya Kaç kişiyiz lan? Bir de son bir de şuna, şuna bakayım mı bir de? Bir de şuna bakayım evet. sonra. Son bir sana. kez bir kadınla birlikte olmak için parti ver. Bir videoyu kaldırmışlar o da makara yaparak kaldıramayacakları şekle mi sokmuş Murat Soner? Galiba öyle başta açık. Tam haremindeki kızlardan birini alıp yatak odasına gidecek. Diyete başlamadan önce son pizzayı gömer gibi giderken hop yanına promosyonunu da alıyor. Ya siz ne yapıyorsunuz? İşte kadına şiddete Belki ben de işin buraya kadar geleceğini en baştan öngörmemiştim ama bu kanal fikirleriyle, duruşuyla, bakış açısıyla geldi buralara. Yani ne mutlu bana ki bu kadar abone, milyonlarca izlenim mi... He, evet, telif, telif geliyor, o da gidiyor hayvan görüntüleriyle anlatıyor. Milyonlarca beğeni, yayınladığım dizi görüntülerine değil, benim düşüncelerime geldi ve tabii ki benimle aynı düşünceleri paylaşan sizin yardımınızla. Yayınladığım görüntülerde sadece bir araç oldu. Anlattıklarımı daha etkili kılabilmek için. O yüzden ses de bir yapımla abi. ilgili yaptığım... ben de kayık değil. videosu. Telif hakkı gerekçesiyle Yayınla yayından kaldırılırsa diziden görüntü kullanmadan da o videoyu yapabileceğimi tahmin etmek zor olmamalı. Restart Hem de başta bahsettiğim sebeplerden dolayı telif hakkına girmeyen bu kanaldı. Evet geçtiğimiz günlerde bir video yayınladım ve bu videoda bahsettiğim 17 yaşındaki bir kız çocuğuna gerdek gecesinde tecavüz girişimi olan şiddetin her bir dakikasında olduğu psikopat bir gencin ya benimsin ya da kara toprağın dediği ve annesinin de oğlu hevesini aldığında kapının önüne koyacağı 17 yaşındaki bir kızın olduğu diziye gösterilmesi gereken tepkiyi gösterdiğim için videom telif hakkı gerekçesiyle yayından kaldırıldı. Nasıl ironi ama? yapımların yapımcılarından, yönetmenlerinden ve oyuncularından. Hangi tiz burun kellesiciliği bilmiyorum ama zaten çok da fazla uzatmayacağım. Çünkü az sonra çok farklı bir şekilde paylaşacağım videoda düşüncelerimi çok net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Ve dediğim gibi yorumlarımı az sonra dizinin görüntüleri ve hatta adı dahi olmadan bir kez daha paylaşacağım. Ve inanın bana göre bir öncekinden daha iyi oldu. Videoya geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Benim bugüne kadar yaptığım yorumların tamamı tek bir kuruma ya da tek bir diziye ait olmadı. Tüm yorumlarım reyting yapıyor diye gelin kaynan ilişkisine şiddet ve hatta psikolojik sorunlar katarak toplumun psikolojisini bozan. Bu sefer dizinin adını vermemiş olabilir bilemedim ya dur izliyoruz. Yangına körükle giden yerli dizi sektörümüzün tamamınaydı. Ve yine ironiye bakın ki bunu en net şekilde anlatabilmek için kullanabileceğim deyim bile kızım sana söylüyorum Gelinim sen işit. Sizden ricam da yayındayken YouTube Türkiye Trendlerinde 2 numarada olan o eleştiri videomun bu yeni halini de bu sefer bir numaraya taşıyabilmek için paylaşmanız, beğenmeniz, yorum yapmanız. Yani bugüne kadar şunları söylemeyen adama da söylettirdiler ya nasıl ağzıma oturmadı. Ama eğer bunu yaparsak belki de geniş kitlelere ulaşmasından endişelenilen düşüncelerim sizin sayenizde daha da geniş kitlelere ulaşmış olacak. Bu sefer izlediğim dizinin konusu yine zengin bir adamın psikopat oğlunun reşit bile olmayan çocuğu. Ben böyle bir disk görmedim ya. Çocuk yaştaki bir kızla zorla evlenip yine zorla gerdiğe girme çalışması. <laughs> evet yine kadına şiddete dikkat çekiyoruz kılıfıyla bize layık görülen konu işte bu. Yani dizi aslında sevgi adı altında şiddete uğrayan kadınların neler yaşadığını gösteriyoruz adı altında. Yine televizyondaki şiddetten haz duyanlarla reyting kasan bir başka yapım daha. Dizi henüz liseye giden 17 yaşındaki bir kızın bindallısıyla oturduğu, gündüz yapılan kına gecesiyle başlıyor. Meğer kız yine ve yine ilçenin en zengin ailelerinden biri olan koskoca Baykara ailesine... Gelin olarak seçilmiş. Ben de kız belli ki bu düğünü istemiyor kapattım. ve evden kaçıp koşmaya başlıyor. Koşarken de atmosferden çıkan uzay mekiği gibi yavaş yavaş parçalarından ayrılıyor. Her geçtiği yerde fiyat etiketiyle birlikte bir parçasını bırakan kız birden çat diye ilçeye yeni gelen öğretmenin kullandığı arabaya pıtlatınca idealist öğretmenimiz de bu telaşlı kızın peşine düşüyor. Ve kız okuduğu lisesine gidip orada bulduğu gemi halatıyla şak! Dersin ki okulda el işi dersinde görüyorlar. Anında kendine bir idam sehpası kuruyor. Ama son anda öğretmeni yetişip kıza diyor ki... ...ölmeyi değil yaşamayı seç. Kız da tamam deyip iniyor. Peki gelin kına gecesinden kaçıp... ...kendini öldürmeye çalışırken damat ne yapıyor? Yetmişlerden beri hiç değişmeyen... ...viski içen kötü gençlerin... ...kötü dansları eşiğindeki <laughs> ev partisiyle... ...bekarlığa veda ediyor. Peki söyleyin bakalım... ...dizilerdeki ve filmlerdeki bekarlığa veda partisi... ...nedir? Cevap veriyorum. Evlenmeden önce son bir kere annesinin paşasına kurban olsun denilen gelin haricindeki kızlarla yapılan birleşme partisi. Tabii evlendiği kadın değil ya. Orangutanla evleniyor. Erkeğimiz de son bir kez bir kadınla birlikte olmak için parti veriyor. Tam haremindeki kızlardan birini alıp yatak odasına gidecek. Diyete başlamadan önce son pizzayı gömer gibi giderken hop yanına promosyonunu da alıyor. Ya siz ne yapıyorsunuz? İşte... Kadına şiddete dikkat çekiyoruz. Böyle manavdan karpuz alır gibi. Koltuk altında. Gerçi siz karpuzdan anlamazsınız. Kaçak et diyorsunuzdur da ona. İyi. Kına yakın. Gelinin eline yakın. Artık damadın da. Beline yakın. Da. Sonra da dizilerin kadınlara değil de kadınlığa uyguladığı şiddeti ne yapacağız? Ona bir bakın. Neyse işte tam kızlarla yatak odasına giderken karısı olacak kızında kaçtığını öğrenen zaten kızgınlık dönemindeki erkek iyice kızıyor kızıyor ve Mart ayında İzin etrafa koku atan erkek kedi gibi gelene geçene saldırmaya başlıyor. Ve dizimiz şiddet konusunda gırtlak dolu model olduğu için daha 9. dakikada ilk gırtlaklama gerçekleşiyor. Peki bu olan niye böyle derseniz evleneceği kızı çok seviyor. sevgi hı, hı, seviyor öyle seviyor, öyle seviyor ki... ...artık adam sevgi sebiline dönmüş, gelen geçen kızlarda da sebepleniyor. Tamam şimdi başka kızlarda bu sevgi ve erkeklik hayratından faydalanıyor olabilir. Ama erkeğimizin memesinde... <gülüyor> <gülüyor> ama, ama erkeğimizin memesinde sevdiği kızın adı yazıyor. Neresinde? Ya işte anlayın oğlan adını kalbime kazıdım edebiyatı yapacakmış anatomi bilgisi sadece memeden ibaret olduğu için Hı, işte böyle buradan başlayıp koltuk altına doğru annesi de memesindeki kızın adını babasına gösteren oğluna diyor ki bir bu kalmıştı babana göstermediğin. Acaba daha önceki kızların adını nereye kazıdı düşüncesi? İlketirken Oğlan kızı kurtarmaya çalışan öğretmenin arabasını durdurup, beyzbolun ana vatanı Amerika'dan daha fazla Türkiye'de satılan beyzbol sopasıyla arabasının arka camını patlatıyor ve kızı da öğretmenin arabasının anahtarını da alıp ya gidiyor. Ya bir de üşenmemiş, hepsini Har bulmuş ya. Harbi uğraşmış Annesi yani. Annesi de bu evlilik hakkında. Ne yapalım? Bu bizim kaderimiz diyor. Tabi demek ki oğlan şey kızını değil de kendini istese. Ne yapalım? Kaderimiz bu. Deyip, he? Konuşturmayın beni kötü kötü. Ama kızın bir de bir erkek kardeşi var. Tövbe bismillah. 2022 kasa küçük Emrah. Annesini haplı gazozlardan değil, ablasını ismi yazılı memelerden koruyor. Neyse ama en sonunda kuru sıkının sözlükteki karşılığı olan bu olan en sonunda bir şey yapıyor. Vallahi yapıyor. Anlatayım. Zorla evlendirilen küçük kız tabii mal gibi görüldüğü için Oradan oraya götürülüyor. Bir kendi evinde, bir öğretmenin evinde, bir psikopat oğlanın evinde, bir oğlanın amcasının evinde böyle tilt oyunundaki top gibi oradan oraya sekerken en sonunda bakıyor ki ailesine zarar gelecek, evlenmeye karar veriyor. Ve her dizimizde standart olarak gelen evet demeden önce bekleme sahnesinin arkasından tabi bu oğlana da atlara vurulan sakinleştiriciden tamam. vurulmadığı için koltuk altına kadar kayan sevgisi... Artık neresine kadar geldiyse evet cevabını aldıktan sonra iki parmak şıklatıp hadi gerdeğe çıkalım diyor. Kız istemiyor ama tırnak içinde tapulu malını alıp gidiyor. Annesi de diyor ki ama ablacığım o öyle durmaz. Ne bileyim böyle bir soğuk su dökün, bir peluş oyuncak verin onunla oyalansın. Ya kısırlaştırın kısırlaştırın. Ok yaydan çıkmış kız kaçsa arkadaki teyzeler tehlikede. Değil mi? Yok. Ne? Nah, tükürmeyeceğim. Yani sürekli tükür tükür bir yerden sonra da tekrara düşüyor. Yani, Puh! Siz bunları yapmaya utanmıyorsunuz da ben tekrara düşmeye mi utanacağım? Hı? Ya size sipariş olarak içinde kadına şiddet olan kaynanalı zengin erkekli rating yapacak dizi yazın dediler de siz de psikopat bir erkeğin 17 yaşındaki bir kıza gerdekte tecavüz etmesini mi hayal ettiniz? Durun durun ben sonra patlayacağım. Çünkü daha bunlar hiçbir şey değil. Ama tam bunlar olurken de en sonunda kızın kuru sıkı kardeşi de gelip arkasından kahvaltı bıçağıyla oğlanı bıçaklıyor. Adam da sanki sniperla kafasından vurulmuş gibi yatağa düşünce abla kardeşini dışarı çıkardığı anda adam gülerek gerdeğe kaldığı yerden devam ediyor. Peki bu hormon adam nasıl mı iyileşiyor? Annesi sanki terlemiş çocuğunun sırtına havlu koyar gibi iki pış pışlayınca oğlan da yatakta koronayı atlatır gibi bıçaklanmayı atlatıp yine kaçan kızın peşine düşüyor. Peki tüm bunlar olurken öğretmen ne yapıyor derseniz? Öğretmen de okuyup doktor olmak isteyen kızın kaçırıldığı malikaneye gidip bahçesinde diğer öğrencilerle birlikte kamu spotu tadında ders veriyor. Ama sonra da arabasının yeni yaptırdığı camından bu kez de silahla arkadan vurulup önden yaralanmıyor mu? Ama kız yılmıyor. Zorla evlendirilen kızı kurtarmak için elinden geleni yapıp hatta Ankara'da bir burs aile için kalacak yer ve yaşamlarını devam ettirmek için sponsor bile buluyor ama kızın ablası illa de zengin eniştem olsun deyip kaçtığı için anneleri de gitmekten vazgeçiyor. Hı, Hı, kader olarak. Ya hormon adamın annesi tedaviye ihtiyacı olan bir kızı zorla elde etmek isteyen oğlu varken yeter artık demek yerine bakın ne diyor. Şu düğün bir olsun. Volkan hevesini bir alsın. Sonra bak ben onu nasıl kapının önüne koyuyorum. Hı, araba alıyorlar ya. Bir tur binsin sonra yenisini alırız. Ya siz ne diyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Buna kim dur diyecek? Mi dediniz? Onu da erken dediniz. Çünkü daha sonra kadın kızın geçmişini temizlemek için çırılçıplak soyup banyoda çitileyerek geçmişinden arındırıyor. Tabi senarist beyin yıkamayı böyle anlamış. Peki kızı nerede kurutmuş? Balkonda. Evet, bu sezon yerli dizilerimizde kayınvalidesi tarafından sabaha kadar balkonda kilitli bırakılan ikinci kızımızda çamaşır gibi önce yıkandı, sonra da balkonda kurutuldu. Sonra ertesi sabahta tam olarak bırakıldığı yerden içeri alındı. Tabii kıza oğlanın baksırı gibi davranıyorlar. Önce yıkadılar, sonra kuruttular. Baksırın sahibi de hevesini alınca yer bez yapacaklar. Efendim, niye mi kayınvalidesi böyle yapıyor? Çünkü kız oğlanla henüz birlikte olmadığı için tam olarak baykara olmamış. İmza yatınca yarım baykara olmuş, yata atılınca da tam baykara. İşte bu yüzden de oğlan bitmiyor, değil mi? Evet, bitmiyor. Siz bunları izlediğiniz sürece de bitmeyecek. Ben de yılmayıp bunları kafanıza kaka kaka bu kakaları anlatmaya devam edeceğim. Olan bakıyor olacak gibi değil. Kendi suyuna şap atacağına kıza ablası aracılığıyla bir ilaç veriyor. Kız da uyandığında banyodan çıkan erkeği görünce ay diyor bana ne oldu? Tabii çamaşır gibi balkonda kuruyan kızımız öylesine saf ki bir gün olur da uyandığında banyodan bir erkek çıkarsa sen artık onunsun demişler. O da inanmış. Bir dakika o zaman ilaç onu niye içirmişler? Ona mı takıldınız? Ya adam kızın saç tellerine yürüyor saç tellerine. Peki bunca olay oldu. Zorla adam kaçırma desen var. Mala ülke zarar gasp, adam bıçaklama, haneye tecavüz, kıza tecavüz. Şiddet, tehdit, organize suç örgütü kurma. Silahla insan yaralama, ev kundaklama. Yani Türk ceza kanununda ne kadar suç varsa hepsi bu dizide var. Peki a kurban oldum polis nerede derseniz siz bugüne kadar nerenin dizisini izlediniz? Hangi dizimizde ceza suçunu buldu bugüne kadar? Kadına şiddet uygulayıp Kadını hapse attıran adam bile var dizilerimizde de. Hangi kadın kurtuldu? Ve yine kadına şiddete dikkat çekiyoruz kılıfıyla yayınlanan. Kadına şiddet, ekranlarımızdan evimize, daha da önemlisi bilinç altımıza aktarıldı. Peki tüm bunlar olurken, değil hapse, karakola bile gitmeyen bir adamla, şeytan kadınlarla, ponçik hocalarla, umut mu olduk şimdi biz genç kızlara? Diyelim ki bir şeylere gerçekten dikkat çekmeye çalıştınız. Bunu şiddeti göstermeden de yapamaz mıydınız? Ya da bir başka soru. Kanalları değiştirirken de bu şiddete maruz kalanlara anlatabildiniz mi? Nasıl dikkat çektiğinizi? Ne dediğinizi bile anlamayan küçük çocuklar bunları görürken de anlaşıldı mı verdiğiniz mesajlar? Ya da daha da önemlisi psikoloji bozan diziler reyting yapmıyor olsaydı bu mesajları vermeyi yine de dener miydiniz? Ve son bir soru. Biliyorum cevap veremeyeceksiniz ama çünkü daha önce Rütü'ye sormuştum onlar da verememişti. Siz bu yaptıklarınızı çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla izletebiliyor musunuz? Şimdi denebilir ki biz kadınlara başka çareler olduğunu da gösterdik. Hayır efendim siz dizilerde resmettiğiniz erkekler kadar güçlüsünüz demek yerine erkeklerden kaçmayı öğrettiniz. Peki ya sen Rütük? Sen de anlaşılan o ki hala televizyon izlemiyorsun. Yoksa sen de hala bunları izleyip geliyor ceza parası diye İzlediklerinden keyif mi alıyorsun? Ama ne o verdiğiniz cezalar ne de o alınan paralar kurtarmayacak dejener olmuş bir toplumu. Aynen şimdi de kurtarmadığı gibi. Efendim? Beni rütü yem alsınlar. Ah, bir dayım olaydı. Ha var da. Eski opera sanatçısı, emekli. Yani bu konuda pek bir faydası yok. O yüzden de kendi izlediklerimin rütü benim ve size de şiddetle tavsiye ederim. Adamı delirtmişler en sonunda. <laughs> Adamı delirtmişler. Önceki çektiği video Trend 2'de çıktı. Ondan sonra telif yedi.